Arkadaşın nasıl olmuş Vansh?
Arkadaşım mı? İyiydi. Neden? Ne sanıyorsun? Gecenin bir yarısı gidip de <laughs> arkadaşımla kalacağımı mı? Bunu nasıl yaparım ki Ichcha? Hem sen evde yalnız mıydın ki?
Son birkaç günde ters bir hareketi falan oldu mu? Şu sıra çok kritikmiş. Her an bir ters hareket bekleniyormuş ondan. Sana hiç şiddet uyguladı mı?
Bugün dışarı çıktım ve sana siyah gömlek aldım. Bu senin.
Teşekkür ederim. Zevkimi biliyorsun.
Veer, böyle yaparak beni endişelendiriyorsun. Ben çok korkuyorum.
Daha ne kadar yalan söyleyeceksin Ichcha? Daha ne kadar?
Saat 12 oldu. Vansh nerede? Neden böyle yapıyor? Ben çok üzülüyorum. Arkadaşının yanına gitmiş olabilir. Durumu iyi olmayabilir. Ama bana söyleyip gitmesi gerekiyordu.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।